Aşklarım selam, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün üniversite sınav sonuçları hazır açıklanmışken, hatta yerleştirmeler açıklanmışken üniversitede dikkat etmeniz gereken insan tiplerinden ve nasıl davranmanız gerektiğinden bahsediyoruz. Aslında bir kalıp yoktur. Yani şöyle davranın diye bir şey yok. Senin o karakterinle alakalı. Ama şunu söylemek istiyorum. Çok fazla mesaj alıyorum. Sosyalleşmekte sıkıntı yaşayan çok fazla aşkım var benim. Niye böyle yapıyorsunuz bilmiyorum. Bakın, sosyal anksiyete çok zor bir şey. Sizi anlıyorum. Bunu aşmak için size bu kitabı öneriyorum. Hatta kanalıma abone olup bu video yayınlandıktan bir hafta süre içerisinde kanalıma abone olan bir kişiye çekilişle birlikte bu kitabı hediye edeceğim. Ben de o zamana kadar okuyup bitirmiş olurum. Gerçekten güzel bir kitap. Evet, abone olmayı da böyle hatırlatmışken devam edelim. Öncelikle üniversitede dikkat etmeniz gereken insan tiplerinden bahsedelim. Şimdi bakın, ben 4. sınıf öğrencisiyim, tamam mı? Hala şok olduğum insanlarla karşılaşıyorum. 4. sınıfa geldim. İnsanlar beni hala şaşırtmaya devam ediyor. Şimdi ilk önce dikkat etmeniz gereken şey ilk oluşan arkadaş grubu. Üniversiteye gireceksiniz, 10 kişilik bir arkadaş grubunuz olacak. Izdırap, yani ızdırap, yani herkes bunu söyler. Herkes der ki o gruba dikkat edin. Ama gerçekten büyük bir problem bu. Neden biliyor musunuz? Çünkü o grup kesinlikle sağ çıkmayacak. O gruptan birkaç kişiyle kesinlikle düşman olacaksın. Nefret edeceksin etinle kemiğinle. Şimdi anlatıyorum. Bizim mesela, ben kendi hikayemden yola çıkarak sizlere dikkat etmeniz gereken şeyleri söyleyeceğim. Bizim 10 kişilik bir arkadaş grubumuz vardı. Biz bayağı kalabalıktık. Birlikte iftarlara miftarlara gidiyoruz, doğum günleri kutluyoruz vesaire. O arkadaş grubundan bir çocuk vardı. Şimdi bak. Bu grup önce 3 kişi oluşmuş, 4 kişi oluşmuş, sonra bu gruplar birleşmiş. Böyle bir gruptu bu grup. Şimdi o bir tane arkadaşımı, bu çocuğa Darı diyelim. Darı ne yaptı biliyor musunuz? <laughs> 10 kişilik arkadaş grubunun içini etti, affedersiniz. Çünkü hepimize geldi başka bir şey söyledi. Bir tane arkadaşımız var bizim, Furkan, çok severim. Furki, buradan da sana selam kanki. Furkan şey yapıyor mesela, gidiyor bana geliyor diyor ki Furkan da kendini şey sanmıyor mu? İşte grubun lideri sanıyor. Ya Furkan öyle bir şey yapmıyor. Bir kere grubun lideri olmak ne ya? Biz niye grubun lideri olsun, anladın mı? Kaçıncı sınıfız biz? Lisede miyiz ya? Sınıf başkanı mı seçiyoruz Allah aşkına? Liderlik yapmak ne ya? Böyle salak salak triplere giren bir çocuktu yani. Neyse. Onunla da bu arada selamlaşıyoruz arada ama Doğukan seni sevmedi. Onunla da bu arada hala selamlaşıyoruz ama arada, ama Darı seni sevmediğimi sen de biliyorsun ki ben bunu hiçbir zaman esirgemem. Aynı ortama denk geldiğimiz için seninle konuşmak zorunda kalıyorum. Evet, çünkü birkaç tane böyle yalanını yakaladık. Hatta birkaç tane değil, bir sürü yalanını yakaladık bu arada. Ve arkadaşlar, yani bu çocuk sizinle tanıştığı andan itibaren size böyle fazla özel hayat anlatan bir çocuk, anladınız mı? Yani gerek yok. Ha, buna da dikkat edin bakın. Eğer bir insan sizinle tanıştığı andan itibaren size inanılmaz derecede kendi özel hayatından bahsediyor, bu sıkıntı. Kimse, bak hiç kimse, aklı yerinde olan, aklı selim hiçbir birey seni tanıdığı andan itibaren senin yanına gelip işte kendi ekstra özel olan şeylerden bahsetmeyecek. Anladınız mı demek istediğimi? Umarım anlamışsınızdır. Bir anda aile travmalarından bahseden bir insan mesela olmaz.
Ya da bir anda böyle kendi bu kişisel hani ikili ilişkilerinden bahseden bir insan bir anda geldi mesela diyor ki bir tane kız vardı falan, hani ne oldu abi, 5 dakika oldu, ne anlatıyorsun ya, bir dakika ya, nerelisin, hani bunu konuşalım önce, anladınız mı? O yüzden bu insanlardan uzak durun. Mesela bu çocuk öyle bir çocuktu. İlk tanıştığı andan itibaren bana inanılmaz derecede özel hayatını anlatmış. Gitmiş başka bir kız arkadaşımıza da anlatmış. O dönem benim erkek arkadaşım yoktu. Şimdi aşkım Buğra'm var. Seni çok seviyorum aşkım. Bir kız arkadaşımızın erkek arkadaşı vardı. Kıza o kadar çok özel şey anlatmış ve kız kendini o kadar suçlu hissetmiş ki. Hani ben bunları dinlemek istemiyorum demesine rağmen kıza üst üste anlatıyor ve kızın erkek arkadaşı bu durumdan rahatsız oluyor. Çünkü kız kendini rahatsız hissedip gidip söylemek zorunda kalıyor ve bu çocuklar arasında set örüyor. Yani size ilk dakikalardan özelini açan insanlardan uzak durun. Lise kafasında olan insanlardan uzak. Bir sonraki insan tipine geçiyorum. <laughs> Evet, bu insanda özellikle özel üniversitede okuyorsanız parasıyla övünen insanlar olacağına ben eminim. Şimdi bizim okulda bir tane birisi var. Şimdi parasıyla övünmesinden bir yana bir de inanılmaz kıskanç. Bu tipten bahsedeceğim size. Hem parasıyla övünür hem de parasıyla övünenler genelde kıskanç olurlar. Yani onda var, bende de olsun. Çünkü onun kafası materyal çalışıyor, anladınız mı? Maddi çalışıyor. Yani bir şeyi böyle manevi olarak ben görebildiklerini düşünmüyorum. Eğer görüyorlarsa bence yani gördükleri şey bile biraz kirli oluyor. Neden? Şimdi anlatacağım. Öncelikle bu insan tipi bizim okulda direkt birisi yani. Şimdi o da bu videoyu izleyecektir. Açıkça da senin ismini söyleyeceğim. Çünkü gerçekten senden haz etmiyorum. Sen de bunun farkındasın. Son yaptığın hareketten sonra zaten senden haz etmiyorum. Gülçin. Şimdi Gülçin'cim, <laughs> Gülçin'in şöyle bir problemi var. Biz kütüphanedeyiz bir gün. Şimdi para mevzusundan girdim ya, bunu birkaç maddede açıklayacağım size. Nasıl anlarsınız? Biz bir gün Zeynep diye bir arkadaşım var benim. Kütüphanede oturuyoruz birlikte. Ders çalışıyoruz. Sınav haftamız. Gülçin de orada. Gülçin dışarıya çıktı. Geldi böyle elinde poşetlerle gelmiş. Şey diyor işte. Uf, abimin kartını birazcık patlattım, canım sıkıldı daha. Okey. Yani bunun hiçbir problem yok yani. Bakın şey diyeceksiniz şimdi. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Ne anlatacağım şimdi, birkaç tane anlayacaksınız. Bir sonraki de yine o günlerde oluyor. Yani kütüphanede olduğumuz günlerde. Ben gittim yanına. Bilgisayardan ben bir soru soracaktım ona bu arada. Bilgisayardan H&M'i açmış. H&M'de böyle bir tane elbise vardı o zaman viral. Bir tık da pahalı bir elbiseydi. Ona bakıyor. Ben de mesela niye diyorsun? Ben gidip şey demiştim ona. Aa, bu elbiseyi ben dedim, çok beğeniyorum. Hani pazara düşsün alırım dedim, tamam mı? O da diyor ki ben iki rengini de aldım ya Allah parası falan. Okey. <laughs> Ondan sonra bir gün de ben yine soru sormaya gidiyorum yanına. Yani gitme abi. Ama işte ben insanlara böyle birkaç tane şans veriyorum, anladınız mı? Gerçekten benimle yani kavga etmek zordur ya. Ben Samimiyetsiz görürsem birini ben krize giriyorum. Yani samimiyetsizlik benim damarıma basıyor. Samimiyetsizliği gördüğüm anda uzaklaşıyorum. Onu görmeyene kadar yani ben birkaç kere şans veriyorum dediğim gibi, görmediğimde uzaklaşıyorum şimdi. Yine bu verdiğim şansa da yanına gittim. Yine bir soru soracaktım. Gloss'unu beğendim dedim. Hani kızlar arasında birbirine iltifat ediyorsa bak bu kız dilinde ben seninle iyi anlaşmak istiyorum demektir ya. Kızlar tuvaletinde bile aa ne kadar güzel olmuşsun falan yaparız biz birbirimize. Bu kız dilinde böyle değil yani, görmet. Gittim dedim ki gloss'un ne kadar güzelmiş. O dedi ki Sephora. Nerede olduğunu sormadım. Ama okey, söyleyebilirsin, sıkıntı değil. Burada bir şey yok yani. Ben belki de gıcık olduğum için buna yükselmişimdir. Sephora dedi. Ben dedim ki aa dedim bende de var bir tane ama dedim ben dedim özel günlerde sürüyorum sadece. Çok güzel gerçekten dedim. Kalemliğini açtı böyle 3-4 tane çıkardı. Of, ben öyle günlük hor kullanıyorum vallahi, Amerika'dan almıştım da. Tamam. <laughs> Saçın mesela, yani saçın güzel olmuş diyoruz. 8.000 lira diyor. İşte telefonu değiştirdim, o kadar para verdik, kamerası şöyle falan. Yani anladım ya, tamam gerçekten paran var kanka, bak hepimiz inandık buna. İşte ağzın dişini yaptırıyor, 120 bin lira para verdim falan. Kimse sormuyor kanka bunları. Bak sormuyoruz, anladın mı? Ben sinirleniyorum ya. Gerçekten sinirleniyorum. Bir de bunlar da benim yani ben seninle sadece iletişim kurmayı keserdim yeterdi. Çünkü ben böyle parayla marayla övünecek bir insan değilim. Bunun dışında da şöyle hareketleri var bak. Bir, parayla övünen insanla koyun üniversitede uzak duracağınız tipleri. Bir de ikincisi, ikisi gül içinde birleşmiş. İkinci kısımda kıskançlık. Yine oturuyoruz. Benim yeni tanıştığım bir kız var. Daha o gün tanışmışım orada. Doğukan diye bir arkadaşım var benim. Bir de Gülçin var. Ben varım. Ben işte geldim. Daha zaten ilk geldiğim andan itibaren işte kıyafetimle alakalı köpek mi daladı falan diyor. Pantolonum yırtılmış. Yani ucuz espriler. Sonra oturdum. Ondan sonra şey yapıyor. Nedir onun adı? <laughs> Ben dedim ki dava, Instagram'da o sırada bir videom dava edilme gibi bir şey falan olmuştu. Ben dedim ki ya dedim dava edeceklermiş beni falan dedim. Üzgün bir biçimde söylüyorum. Gülçin böyle yaptı. Ha! Kanka bari ben gittikten sonra sevinseydin, içinden sevinseydin kanka. Bir insan, bir arkadaşın sana dava edileceğim neredeyse dediğinde ha yapar mı ya? Bu ne kadar çirkin bir hareket ya. <laughs> Gerçekten çok çirkin bir hareket yani. Anladınız mı demek istediğimi? Üniversitede özellikle her şeyi kendiniz araştırmak zorunda kalacaksınız. Mutlaka derslere gidin aşklarım. Yani derslere mutlaka gidin. Çünkü not vermeyenler olacak. Ondan sonra mesela işte bir şeyi kaçırabiliyorsunuz. Yani o derslere gidin. Derslere giderseniz özellikle çok da çalışmanıza gerek kalmıyor zaten. O yüzden o derse gidin, o notları tutun. Zaten hocaların umurunda olmuyor. Yani dinlemiş misin, dinlememiş misin? O yüzden git ve o dersi dinle. Bir yandan da okulun mesela maillerini kontrol etmeyi unutma. Bak ben ilk üniversiteye geçtiğimde benim en büyük problemim buydu. Maillerimi kontrol etmiyorum çünkü mail kontrol etme diye bir alışkanlığım yok, anladın mı? Ben Instagram DM kutusunu kontrol ederim <laughs> falan yani. Hani maillerinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Ben orada mesela sıkıntı yaşamıştım. Okul mesela bir şeyi mailden haber veriyor, haberim yok. İşte etkinlik oluyor, haberim yok. Ya da mesela burs olacak, işte yemek bursu sağlanacak, yemek kartları verecek, haberim yok. Hani bu yüzden maillerinizi düzenli olarak kontrol etmelisiniz.
Ay çok uzun bir video oldu ya. Of, çok anlattım. Olay dikkat etmeniz gereken insan tiplerinden çok çıktı. Benim biraz YouTube'a alışmam gerekiyor. YouTube'a alışma sürecim var benim belli ki. Çünkü ben mesela konuşunca susmuyorum, anladın mı? 100 saat konuşurum ben sizle burada. Ne yapacağız bunu ya? Benim bu videoları bir şekilde hani yazıp mı acaba şey yapmam? Yazarsam da hiç samimiyeti kalmaz yani. Sevmem öyle. Kendi kendime burada yani neredeyse bir saattir konuşuyorum, biliyor musunuz? İnanılmaz. Bir saattir konuşuyorum kendi kendime ve bunu böyle kısalta kısalta artık ne kadar kısa yapabilirsem. Tecrübesizliğimin kusuruna bakmayın kızlar. <laughs> Bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Su içmeyi ve başladığınız işlerde ilk başta amatör olacağınızı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın.